Dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte buzzmate isimli bir platformun airdrop etkinliğine katılacağız. Bu platformun amacı birçoğunuzun bildiği bir sisteme sahip. Sosyal medyada, YouTube'da olur, Twitter'da olur, Instagram'da olur. Beğeni kasmak isteyen, yorumlardan ve abonelerden yararlanmak isteyen kişiler bu siteye görevler vererekten belli bir miktar ücret ödüyor. Bunun karşılığında da bunlara sahip oluyor. Yani site sosyal medyada organik olarak büyümek isteyen kişiler ile kullanıcıları birleştiriyor. Bunun karşılığında da bir miktar ücret alıyor. Platform şu anda aktif değil. Eylül ayı sonuna kadar hem borsa listelemesinin geleceğini hem de platformun aktif olacağını belirtmişler bizlere. Geçen ay itibariyle ICO düzenlemişler. Web siteleri üzerinden bir satış yapmışlar. Şu anda da airdrop etkinliğini başlatmış durumdalar. Platform açılana kadar airdrop devam edecek. Biz de buna katılaraktan bir miktar ödül kazanabileceğiz. Henüz ortada bir ürün olmadığından dolayı birazcık tereddüt ettim. Ancak Twitter'daki takipçilerinden birkaç bilindik isim var. Bundan dolayı etkinliğe katılmaya karar verdim. Ne kadar yatırım topladıklarını da birazcık araştırdım arkadaşlar. Ekip kendilerinin projeyi ilk başta yaklaşık olarak 500 bin dolarlık bir yatırım yaptığını belirtti. Bunun dışında da geçen ay bir ICO düzenlediklerinden bahsetmiştim kendi web siteleri üzerinden. Bu ICO sonucunda da yaklaşık olarak 100 bin dolar topladıklarını belirttiler. Yapacağımız işlemler oldukça basit. Birkaç tane sosyal medya görevi yapacağız. Platformun amacına uygun olaraktan şimdilik isterseniz sırasıyla geçiş yapalım. Evet, yol haritasına geldik. Buradan görebileceğiniz üzere şu anda airdrop başlamış durumda. Bunun dışında ön satış tamamlandı, zaten bitti. Borsa listelemesi ve platformun aktif olmasına gelirsek şuradan bakalım. Üçüncü çeyrekte, bu yılın 3. çeyreğinde yani Eylül ayı sonuna kadar PancakeSwap listelemesinin geleceğini belirtmişler. Platform aktif olacak. Muhtemelen platform üzerinden de ayrı bir kazanç elde edebileceğiz platform çıktıktan sonra. Bunun dışında borsa listelemelerinde geleceğini söylemişler. Belirttiğim gibi Eylül ayı sonuna kadar. Şimdi isterseniz etkinlik sayfasına geçiş yapalım. Evet, etkinlik sayfasına geldik. Burada görebileceğiniz üzere toplamda 3 tane bölüm var. ICO geçen ay tamamlanmıştı. Buradan yaklaşık olarak 100 bin dolar topladıklarını belirttiler. Şu anda ikinci bir ön satış devam ediyor. Buradaki tokenların da %61'i satılmış olaraktan gözükmekte. Biz airdrop kısmına katılacağız. Buradaki kısma hemen buraya giriş yapıyorum. Yaklaşık olarak etkinliğin bitmesine bir ay kaldığı görünüyor buradan. Etkinliğin 3 ay süreceği belirtilmiş, muhtemelen 2 aydır devam ediyor. Hemen Twitter hesabım ile buraya giriş yapıyorum. Görevlere başlamadan önce şurada iki tane bölüm var. Bunları bir dolduralım. Öncelikle şuradaki kısımdan cüzdan adresimizi buraya ekliyoruz. Geldik. Muhtemelen BSC ağını çıkacak BEP20 olaraktan cüzdan adresimizi istiyor bizden. Hemen MetaMask cüzdan adresimizi buraya girerekten cüzdanımızı ekliyoruz. Şurada sonradan değiştiremeyeceğinizi belirtmişler. Bu yüzden gireceğiniz cüzdan adresinize kesinlikle dikkat edin. Önceki sayfaya gelelim tekrardan.
Geldik. Şimdi referans kodumuzu giriyoruz. Şuraya geldik. Burada arkadaşlar benim referans kodum 4625. Kendi referans kodunuzu da buradan öğrenebilirsiniz. Buraya referans kodunu giriyoruz. Bu arada referans ödülünü hemen onu da sizlere söyleyeyim. Getirdiğiniz referans başına 100 tane token kazanabiliyorsunuz. Bu miktar pek fazla değil. Çünkü yaptığınız her bir görevden bundan daha fazla kazanabiliyorsunuz. Hemen ana sayfaya geliyorum tekrardan. Şimdi görevlere bakalım. Şimdi hemen görevler kısmına geliyoruz. Burada arkadaşlar Twitter, Instagram, Facebook, YouTube takip, referans ve çeşitli ödül görevleri bulunmakta. Ödül miktarları fena değil. Mesela Twitter'da sadece bir tane görev yaptım. Yaklaşık olarak 170 tane BZM token kazandım. Bunun da ön satış fiyatından değeri 0.12 dolar yapmakta. YouTube'da mesela bir tane görev yaptım. Ondan 100 tane BZM token verdi. Yaptığım iki tane takip görevinden 500 tane BZM token verdi. Yani bu görevlerden toplamda yaklaşık olarak ön satış fiyatından 0.54 dolar kazanmış oldum. Görevlere bakalım, diğer görevleri isterseniz. Şu anda görev sayısı oldukça fazla, tatmin edici. Twitter, Instagram, Facebook, YouTube ve takip görevleri burada bulunmakta. Tek tek göstermeyeceğim. Bir tanesine gelelim mesela. Twitter görevine geliyorum şuradan. Buraya geldikten sonra şuradaki göreve hemen giriyorum. Göreve git dedim. Burada benden görevden istediklerini söylüyor. Mesela ne istiyor? Buradaki butona tıklayaraktan verilen tweet'i retweet edeceğim. Sonra buradan like edeceğim. Burada bir tane yorum yazacağım. Bu üçünü tamamladıktan sonra arkadaşlar BZM tokenlar buraya yansıyor. Son olarak bunu göndermek kalıyor. Bu üçünü tamamladıktan sonra şuradaki butona tıklıyorum en son ve görevi göndermiş oluyorum. Anlık olaraktan tokenlar hesabıma yansıyor. Bu arada görev sayısı da hiç fena değil. Şöyle aşağıya doğru ineyim zaten. Görürsünüz. Bu şekilde görevler aşağıya doğru gidiyor. İşlemler bu kadar. Buradaki görevlerin yarım saat 1 saat içerisinde biteceğini düşünüyorum. Daha sonrasında ise haftada bir giriş yaparak biriken görevleri yapmamız yeterli olacaktır. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.